Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Katarina oynayacağız arkadaşlar. Katarina, Katarina, Katarina dediniz ve sonunda Katarina geldi. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden bir like atarsanız çok güzel olur, bana çok destek olmuş olursunuz ve Katarina videosunu daha çok atarım sizler için çünkü istediğinizi anlarım. Like atarsanız, dediğim gibi hype de atarsanız çok güzel olur. Yine aynı şekilde sıralamalara gireriz, bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Çok küçük bir kanalız biliyorsunuz ki, o yüzden sizin desteğinize çok çok ihtiyacım var diyorum. Nasıl orta koridora gideceğim diyor. Hayırdır kanka, sen nasıl orta koridora gideceksin de ben Poppy'ye karşı ne yapacağım orada? Yani saçma sapan bir şey diyor şu an bizim için. Ben Poppy'ye karşı hiçbir şey yapamam yani kral, gerek yok. O yüzden e, bu dediğine no diyoruz tabii ki. İlk vuruş ürünüyle giriyorum. Gördüğünüz gibi karşımda Morgana var. Morgana sevdiğimiz bir çar değil. En azından kendi karşımızda olduğumuzda. Ama yapacak bir şey yok abi. Morgana'nın dilinden anlarız. Ee, Poppy var. Poppy sıkıntı bizim için. Viego var aynı şekilde. Ee, güzel hasar var ama e, yani burada tabii ki Katarina efektini taşıyacağını düşünüyorum. Bu arada e, bu rank maçı değil. Efsanevi dereceli maçı arkadaşlar. E, e, rankı biraz saldım ve efsanevi dereceliye yöneldim. Şu an rankta eğer e, sorarsanız ne durumdasın diye. Ustalık iki on yedi damgayım şu an. İki gün önce on dokuz damga falandım. Ee, biraz oynamayı bıraktım. İşte biraz işler oldu. Gerçek e, hayatımda biraz e, yoğunluk var. Ondan dolayı biraz bıraktım yani. Şu anda gördüğünüz gibi e, efsanevi dereceli oynuyoruz. Zaten katada da alacağım puan kalmadı fazla. Efsanevi derecede puan alabiliyorum sadece. Bu maçtan sonra o da bitecek eğer bu maçı kazanırsak. Yani kalmadı abi, alabileceğim bir puan kalmadı. Ustalığı artık aşmam lazım. Üstatlık olmam lazım ki puan alabileyim. Yani puan alabilsem zaten çıkacağım ilk ona, ilk bire belki ama puan alamıyorum. Sıkıntım orada.
Minions have spawned.
O yüzden aynı şekilde maçlar devam edecek.
Engage. Engage.
Evet, Zed'imiz Blue'dan başlıyor.
Enemy missing.
Ee, karşı Viego ona belki bir bakmaya gelebilir abi. Zed'in Blue'dan başlayacağını düşünmeyip. Burada totem varsa diye attım onu. Evet, Morgan orayı darlıyor. Hemen şöyle midi iteceğim. Morgan zaten mid'e geliyor. Devam etmiyor. Bir tane minyon kaybettim Morgan'ı gördüğünüz gibi. Yani şu an kötü bir başlangıç yaptı. Evet. Buradan da vurduk. Evet. iki level oldum hemen. Yani iki level olduğumda yapabileceğim çok fazla bir şey yok aslında. Görüşümü atmasaydım adamın blue'sunu atabilirdim. Ki benimki pembe totemdi. Sarı totem almam gerekiyor onun için. Nasıl oynayacağınıza bağlı. Şimdi Zed karşı Blue'yu gidip de çalmayacak kanka. Anladınız mı? O yüzden sarı totem alıp oraya atmak çok mantıklı da değil yani.
Şöyle bakıyorum. Morgana e, yine her zamanki gibi sağ sol yaparak lane'ini itiyor. Viego ne yapıyorsun? Viego neler yapıyor? Daha çok var abi şeye.
Retreat from the enemy champion.
Yampiri'ye. Çok erken çıktı yani. Morgana'ya güzel hasar vurdum. Q'sunda gördüğünüz gibi süper bir dodge attık. Yani biraz geç tepki veriyor fark ettiyseniz. Bu bizim için bayağı iyi bir şey demek. E, refleksleri zayıfsa adamı kolayca çıkarabiliriz demek oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle şurayı iteceğim. Şunu da alabilirsem çok güzel olur ama Viego geldi. Evet şöyle hemen çıktım. Şöyle bir dodge. Çok güzel abi. Hemen Viego boşa attı gördüğünüz gibi. Yani şu, bunlar bizim için iyi haberler. Çünkü adamların beni burada mesela kaçırmaması gerekiyor.
Engage.
Evet Viego şurada bir yerde bence. Hemen çimende olabilir Viego. Çünkü oraya doğru gitti ama Yampiri'yi almadı. Şu an Yampiri'yi alıyor olabilir.
On my way.
Şöyle hemen aldım burayı. Evet ne oluyor kanka orada? Adam senin redine girmiş. Sen niye A F K'sın? Abi A F K hep bize denk geliyor ya. Şaka mısın oyun? E tamam red'i saldı. Aşağıya gitti. Tamam. Şuradan bir destek atsam şunları çok güzel olur ama. Tamam. Bu öyle hemen çık hemen çık. Üf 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 üf. Vur vur vur. Oh, tamam tamam kurtuldum kurtuldum. Aa, burası base gibi ya kanka. Ne dediniz? Tamam aldınız onu.
Double kill.
Abi çok iyi be.
An ally has reconnected.
Çok iyi be. Miss Fortune'ı ikide iki attırdık arkadaşlar.
Enemy slain.
Bayağı iyi oldu burası. Ama Zed'imiz hala A F K. Neden A F K kanka bu adam? Ne zaman gelmeyi düşünüyor tam olarak? Şu an Viego ile aynı goldlar okey falan ama adamın oynaması gerekiyor yani abi. dört kişi kazanmayacağız tabii ki bu oyunu. Ormana ihtiyacımız var. İnşallah yakın zamanda gelir diye umuyorum. İki adım yürüyor, A F K kalıyor.
On my way.
İki adım yürüyor, A F K kalıyor. Well play demiş bize. Yani bize demiştir diye umuyorum. Kendi üstüme alındım ama belki de bana demiyordu.
Retreat. Retreat.
Kanka oynayacağım bugün. Bak altı level olduk, yedi olacağız. Sen hala dörtsün, bir şeyler yap. What the fuck lag yazmış. Kanka yapma be. Ama asla karşı takımda olmaz mı şu sorunlar? Sizler öyle mi arkadaşlar? Yani her zaman sizin takıma geliyor değil mi o laglılar falan.
Turret is under attack.
Bak Viego'ya bak kanka, bedava kill alıyor.
On my, on my way.
Oğlum bırak lan onu ya. Allah Allah.
Ally slain.
Karşılık vermiyor, kaçmıyor, bir şey yapmıyor. Olduğu yerde duruyor.
An ally has reconnected.
Böyle maç mı olur kanka? Ya girmek istiyorum bunlara da. İmkanı yok kanka. Ne yapayım?
Enemy double kill.
Ben şey yapamam yani.
Ally slain.
Adamların hepsi full can. Bir tanesinden hadi şey katsam falan. Gideyim şu midden hemen bir wave alayım. Ee, orada alacağım gold emin olun burada kill almamdan daha fazladır ki kill de alamayacağız zaten. Dalsam öleceğim. Hemen şöyle şurayı da aldım. Tamam kaç abi, üstümüze üç kişi geliyor. Şuraya doğru kaçıyorum. Poppy'yi belki keseriz.
Enemy slain.
E tamam nasıl kesti onu da. E o zaman ben şurayı alayım. Nasıl öleceksin gibi kanka sanki biraz sen.
An ally has reconnected.
Nasus. Ölüyor mu? Evet, Viego geldi. Nasus ölecek. Şurayı da açayım. Tamam, ölmeyecek. Yavaşlatmayı koydu. Güzel oldu bu. Yani devam ederse satmış olur. Ben de buradayım. Devam edeceğini sanmıyorum. Evet, Morgana'ya bak. Beni görmeyeceğini sanıyor. Benim görmediğimi sanıyor. Ama maalesef ben buradayım dostum. Şöyle şurayı da itelim. Güzel. Morgana'yı base attırmayacağım. Abi nasıl adamın üstüne koşuyorum hemen base bozuyor. Arkadaşlar bakın. Sizin üstünüze adam koşarsa sizin base'inizi bozdurmaya çalıştığı için koşuyor. E, size vurmak istediğinden vesaire değil.
Danger.
Vursa zaten kuleden hasar yer abi. Niye base'ini bozuyorsun ki? Asla bozmayın böyle durumda base'inizi.
The Enchanted Ensemble and the Mountain Dragon have spawned.
Adamın orada bu arada pembe totem vardı. Gördüm onu. Şimdi şuradan bir plate daha almam lazım aslında ebedi yukarıya çıkmak için ama e, Morgana kuleyi tuttuğu için aşağıya doğru bir bakmak istiyorum şöyle.
On my way.
Evet, buradalar. Kanka bunları oynamamız gerekiyor ama nasıl oynayacağız? Siz ikiniz de zıplıyorsunuz.
Engage. Slain.
Şöyle bir baksam şuna. Çok güzel bir şey geldi.
Ally slain.
Ama hemen flash geliyor. Çok erken flash attı. Güzel flash attı. Miss Fortune'un ultiyi kesin kanka. Ya bunları devam etmek istiyorum ama çok zor ya.
Attack the dragon. Top turret is under attack.
Tamamen satış olur yani kule altına girersem. Şu an bayağı safe oynuyorlar. E, yapacak bir şey yok abi.
Retreat.
Biz gidip ebedi kürümüzü çıkalım o zaman. Bir bakayım.
The enemy team has slain the Enchanted Ensemble.
Belki diyeceğim bir şeyler olacak da. Yok abi ya, adam base aldı gördüğünüz gibi.
Enemy team has summoned the Enchanted Ensemble in the mid lane.
Ben burayı iterim o zaman kanka. Bedava gold var burada. Bakın. Güzelce gold'umu aldım. yüz elli geldi.
Your team has slain the dragon.
Evet, bizimkiler orada ejder kesiyorlar. Eksikler ama ölmediler hiç. Bu güzel bir haber. Ben de buradayım ama oynamayacağız abi buraya ya. Ebedi küremiz bitmiş gördüğünüz gibi. üç K gold birikmiş. Artık bu saatten sonra biriken her gold bana zarar. O yüzden hemen base'imi koydum. E, mid'de gördüğüm kadarıyla büyülü grup var.
Bottom turret is under attack.
O mid kulesini almadan durdurabilir miyiz? Durdurabilecek miyim acaba? Son anda geldim. Şöyle vurdum kanka. Dur bakalım diyorum. Evet, durdurduk. Durdurduk. Çok iyi. Ee, adamlar hala ilk kuleyi alamadı bu arada. Evet, Morgana geldi yine. Klasik bir şeyler denedi. O Poppy'yi alacağız kanka.
On my way.
Hadi bak sana gank geldim kanka. Normalde bak geldim, hadi üzme beni. Şöyle hoş olmadı bu. Bir tık çıkacağım şöyle. Tamam, nasıl tan ah lan kan ya oğlum ya.
Retreat from the enemy champion.
Oğlum ya. Buraya sansür koyun çabuk.
Enemy, you have been slain.
Çabuk sansürleyin burayı. Hazır mısınız?
Middle turret is under attack.
Enemy turret destroyed.
Evet, sansür sesini duydunuz mu? Neyse abi. Şu sansür henüz kalmasın. Ben söyleyeceğim ne zaman kalacağını. <laughs> Abi bu arada biz go go yaparken arkada efsane bir şey dönüyor orada.
Enemy killing spree.
Fight dönüyor. Zed'i öldürdüler. Kule altında bizimkileri dive'liyorlar. Evet, Viego'ya bakın nasıl zorluyor kanka. Ama ben geleceğim şimdi. Bakalım Viego ne yapacak? Ben geldiğimde Nami de var.
Enemy double kill.
Evet, ilk kill'imi aldım şu şekilde.
Enemy rampage.
Viego'yu da hemen şöyle aldım. ikide iki geldi. Çok güzel.
Double kill.
Hemen şuradan bir şey yapayım.
Shut down.
Ee, var mı kanka başka bir şeyler?
Turret lost.
Evet, Lucian var. Lucian'ı yakalamak isterim aslında ama keşke adamı korkutmasaydım o şekilde. Neyse, onu da alacağım ben. Geldim şöyle. Çok güzel. Ultimi açtım.
You are on a killing spree.
Ultimi açmayacaktım normalde. Adam şey bastı gördüğünüz gibi. Bariyer bastı. O yüzden ultimi açmak zorunda kaldım. Ve üç kill'imizi aldık abi. Çok tertemiz oldu burası.
Enemy turret destroyed.
Hemen çıkıyoruz. Morgana bize gelmeden hemen kraliyet ta hayır, kraliçenin tacını çıkıyorum arkadaşlar. Ne kraliyet tacı? Kraliçenin tacını çıkıyorum. Gördüğünüz gibi parçalanmış kraliçenin tacı. Miss Fortune bize diyor ki G G. E, G G abi, güzeldi orası. Gerçekten üç kill'imi aldım bir anda. Oyuna döndüm. Oyunu toparladım gibi bir şey oldu. Şurayı şöyle yapalım. Morgana gel bakalım oğlum şöyle. Çok güzel be. Kanka bunu alır mıyız? Alamayız. Of of, çok fena arkası. Çok fena. Viego da geliyor. Kaç kanka, orası satış. Milio'ya nasıl vuruyor? Abi sen öldün yalnız.
Ally slain.
Yapmayın be oğlum.
Ally slain.
Zed de öldü. Yani hoş mu kanka bunlar? Yani Zed zaten Allah'a emanet. Hiç hoş olmadı bu. Şöyle bir bakıyorum ama. Hemen şuradan bir wave daha. Tamam. Bakın evet, nasıl yakaladı onu orada. Geldim kanka, geldim, onu bırakma bırakma, bak bak şuradan kaçacak. Şuradan kaçacak. Hop şöyle aldım kili.
Rampage.
Evet, Nami de burada hemen şöyle bir vur, vur, vur.
Double kill.
O abi çok iyi oldu.
Triple kill.
üç üç attım ama hareket edemiyorum ya.
You are dominating.
Hareket edemedim abi.
Shut down.
Etsem devam etsem var ya pentaya gideceğim. Morgana geldi Q salladı ya. Biz, abi adam dibime girip Q sallıyor. Ondan da kaçamayayım bir zahmet. Aslında şey çıksak olur da. Abi benim bak şimdi ya. Olma, hiç olmadı bu, biliyor musunuz? Civa çıkmam lazım arkadaşlar.
Enemy turret destroyed.
Yani Civa çıkarsam olur bu. Ama yani Civa çıkmaya gerek var mı? Şimdi Katarina oynuyoruz, anladınız mı arkadaşlar? Bu Morgana'dan korkuttu Civa çıktı demelerini istemem. Ee, zaten parçalanmış kraliçenin tacı olduğu için e, ilk girdiğimde Morgana'ya o adam bana Q atamıyor.
On my way.
O yüzden gerek duymuyorum. Ama eğer siz Katarina değil de farklı bir char oynuyorsanız ve parçalanmış kraliçenin tacı veya gece kıyısı gibi itemler çıkmadıysanız e, dediğim gibi Civa'yı çekebilirsiniz direkt.
Danger.
Morgana sizi sabitlediğini sanarken adamı bir anda kombonuzu yaparsınız. Şöyle erişmek istedim ama çok uzak kaldım. Oraya da atlamak istemiyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi Nami oraya bubble'ını attı. Ben de hemen atladım. E bunları ne yapabiliriz ya? Bunları çok şey yaparız da adamların oynayıp bize biraz satması gerekiyor.
Retreat from the dragon.
Şöyle bekliyorum. Gördüğünüz gibi suikastçıyım. Avını bekleyen. Hemen şöyle bir avcıyım abi. Tam, tam avcı. Bir alalım. Evet, bu gördüğünüz gibi benim kalkanım gitti şu anda. Kalkanım gitmesi hiç güzel olmadı. Yani kalkansız kata meyvesiz ağaca benzer. O yüzden e, kalkanımızın gelmesini bekledim. Bizimkiler ejder arıyor.
Top turret is under attack.
E, ama ben fark ettiyseniz ejderin içine girmiyorum. Şöyle onu ben alacağım. Çok güzel. Ben de kaldı kill. Hemen Morgana'yı devam ettim.
Stolen the dragon.
Abi Morgana'yı ben alacağım. Hop aldım. Çok güzel.
Double kill.
Hemen flash'la oraya gideceğim.
You have slain on my way.
Şöyle attım flash'ımı. Geldim kanka. Çok güzel. Bunun da ah lan Nasus'ta kaldı.
Attack this champion.
Çok güzel. Bu da bende kaldı. Hemen çıktım abi. Bir canlı çıkıyorum.
Triple kill.
Tabii ki Nasus kuleyi yine tanklamıyor.
Attack the turret.
E, ben vurdum çıktım. Yine üç kill'imi aldım. Nasus da keşke onu almasaydı. dörtte dört olsaydı. Yapacak bir şey yok. Hemen Poppy'yi tutmaya geldim gördüğünüz gibi. Çünkü e, biz kadar hızlı tepki veren bir adam yok takımda.
Enemy turret destroyed.
Keşke olsa da ben gelmek zorunda kalmasam buraya. Mesela yedi kerimiz olsa hemen buraya gelse.
Enemy turret destroyed.
Şöyle. Adamı e, şey yapabilirim bu arada. Agresif yapabilirim ama yapmak istemiyorum.
Enemy turret destroyed.
Neden? Çünkü burada wave var. Burada scatter var. Yani her, burayı güzelce temizleyeceğiz. Adama hiç şey yapmaya gerek yok. Agresif yapmaya gerek yok. Evet bakın. Güzelce altınımızı kasıyoruz. Zaten olayın, fight'ın içinden çıktık.
Danger.
on beş kill'in on üçünde ben varım. Yani daha ne yapayım abi? Biraz bırakın da huzurun tadını çıkartayım şurada. Bir baron oynayacağız ama ben de bakıyorum şöyle bir Viego falan. Acaba bak Morgana mesela falan yani. Anlarsınız ya arkadaşlar falan filan yani. Gelir şimdi bak. Bak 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 geldi mesela.
Danger.
Hoppa öl bakalım kanka. Çok güzel. Lucian nasıl öldü lan kanka? Lucian da öldü. Fark ettiniz mi? ikide iki aldım.
Unstoppable.
Neyse bir dakika. Bir dakika. Ben size oynayacağım kanka. Öyle kaçamazsınız benden. Morgana'ya bak Morgana'ya. Uzaktan atmaya benziyor mu lan? Ah lan.
You are dominating.
Ben, aha bende kaldı. Uzaktan atmaya benziyor mu lan öyle Q'yu? Ha?
Attack Baron.
Öyle yanına gelirler kardeş. Tamam. Bu da burada.
Ally slain.
Öldü bu.
You are godlike.
Şöyle. Tamam. Bu da bende kaldı. Abi yalnız bu ne böyle? Vurduğum ölüyor. Adamlar da dört kişi öldü.
Enemy turret destroyed.
dördünü de ben aldım. Sakin. Hemen şöyle. Bizimkiler zaten barona girmiş durumda. Biz de burayı açarız Nasus'la beraber. Bunu da aslında alırdım da. Bakın arkadaşlar alabileceğim o kadar şey var ki, pozisyon var ki.
Enemy turret destroyed.
Adamlar o kadar hata yapıyor ki inanamazsınız bakın.
Your team has slain Baron Nashor.
Orada Nami'yi bir kere daha çok rahat kesmiştim. Ama kesmedim.
Yani neden kesmedim onu da bilmiyorum açıkçası. Bazen böyle adamları izleyesim geliyor.
Enemy turret destroyed.
Bu hatayı neden yaptı diye böyle bakıyorum ya. Onu şey yapamıyorum. Bazen otuz kill aldığım maçlar oluyor. Ama tabii ki her maçta da video çekmediğim için videoda olmuyorum. Keşke olsa abi, keşke olsa pentalarımı görseniz, otuz kill aldığım maçları görseniz, dönen maçları özellikle görseniz keşke. Ama dediğim gibi her zaman olmuyor. Her girdiğim maçı da video çekemiyorum. Evet, şöyle bir Viego'yu bekliyorum. Normalde gelip kurtlarına girmesi gerekiyor kanka Viego'nun. Ama adam wave ittirmeye gitti yani. Ne alaka mesela, anladın mı? Sen Viego'sun kanka. Ormanına bir bak mesela. Kurtlarına gelse direkt tek yiyecek. Oraya oynar mıyız? Oraya da oynardım aslında da. Ya gerek yok abi. Kulemizi itelim, bedava winimizi alalım. Zaten baronumuz var. Gördüğünüz gibi. Zaten kazanacağız. Şöyle satmadan. Şöyle geldim. Aynen oyun bitti kanka. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi.
Victory!
Zaferimizi aldık arkadaşlar. Ve üç yüz on üç artı seksen dört aldık. Çok güzel aldık. Ve sonunda şeyimiz tamamlandı. Burada kasacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. Burası önemli. E, kata videosunda dediğim gibi daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atarsanız kata videosu çok çok gelir. Kata oynamayı çünkü çok seviyorum. Ve yani hem eğleniyorum hem sizi eğlendiriyorum gibi geliyor bana. Yani eğlendirmiyorsam söyleyin arkadaşlar. Eğleniyoruz bence. sıfır üç Z var takımda. Lanet olsun. Evet. Durum bu şekilde. beş buçuk K diff atmışız. Elimize sağlık abi. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı asla unutmayın.